Bir haftadır orman yangını var. Bir hafta içinde değişen şey hava şartları. Hava. Hava ile iklimi karıştırmamak gerekiyor.
Ege ve Akdeniz'i etkisi altına alan orman yangınları günlerdir devam ediyor. Gündemdeki soruları İTÜ Afet Yönetim Merkezi ve Meteoroloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu'na sorduk. Yangınlar ne durumda?
Yani sadece Türkiye'nin güneyinde değil, yani Balkanlara, Romanya, oradan Ukrayna, Rusya'ya kadar, Lübnan'a kadar, Amerika'da, Kanada'ya kadar Kuzey Yarımküre'nin her tarafında şu anda orman yangınları var. Çünkü Kuzey Yarımküre şu anda yazın tam ortasını, en sıcak zamanını geçiriyoruz. Bütün bitki örtüsü dünyanın her tarafında, Kuzey Yarımküre'de özellikle kurumakta, kuruya kuruya, kavrula kavrula e, şu anda en yanabilir, yakıt olarak en yüksek seviyeye ulaştık.
Fön rüzgarları yangınları nasıl etkiliyor?
Bir hafta önce biz bir sırtın etkisine girdik. Sırtla beraber e, yüksek basınç etkisi, yüksek basıncın arkasındaki rüzgarlar kuzeyli rüzgarlar oluşturuyor. Özellikle e, kuzeyden güneye doğru esen rüzgarlar e, Akdeniz kıyılarında dağlardan aşağı doğru iniyor. Yani Antalya'nın e, hemen arkasındaki Bey Dağları yaklaşık üç bin metre. Bu üç bin metrelik dağlardan aşağıya inen, zaten Anadolu'yu geçerken kupkuru olan bu rüzgar aşağı inerken ayrıca her yüz metrede bir derece ısınarak iniyor sahillere. Buna da fön deniyor. Fön rüzgarları, sıcak ve kuru rüzgarlar. Bu fön rüzgarları uzun süre belli bir yerde etkili olduğu zaman bitki örtüsündeki bütün su uçup gidiyor. Her şey kuruyor, kavruluyor. Zaten bir bitki örtüsündeki suyun yüzde otuzuna aza düştüğü zaman miktarı, o zaten artık ölü yakıt olarak adlandırılır. Yanmaya hazır.
Neden aynı anda farklı noktalarda yangınlarla karşılaşıyoruz?
Aynı anda olmasının birçok nedeni şu, e, aynı anda birçok bölge, bölgenin birçok yeri aynı anda aynı hava şartlarına sahip oluyor. Aynı yakıt miktarına, aynı bitki örtüsü, aynı yükseklikte bunlara sahip olabiliyor. Ve zaten ormanlarımızın büyük bir kısmı çöplük olarak kullanılıyor maalesef bazı pikniğe gidenler tarafından. Atılan şişeler, camlar, pet şişeler, bunlar genellikle görünmeyen fundalıkların içine atılıyor, çalılıklara. Aynı anda işlevini görüyor. Aynı anda e, yanmaya başlıyor bu şeyler. En tehlikelisi de yamaçların bu Antalya gibi kıyılara yakın e, alçak yerlerde bu yangının çıkması. Genellikle güneye bakan yamaçlar en çabuk ısınan yerler, en sıcak olan yerler. Yani orman yangını yamaç aşağı daha yavaş giderken yukarı doğru daha çok hızlı gider. Çünkü alevler yukarı doğru diklenir ve yukarı doğru alev yükseldiği zaman yukarıdaki yamacın yukarısındaki bitki örtüsünü daha da kurutur, daha da kavurur ve alev ilerlediği yönde e, rüzgara da bağlı olarak, çünkü sabahtan rüzgar yine yamaçtan yukarı doğru esmeye başlar. Yukarı doğru önce ısıtır, pişirir ve ilerler. İlerledikçe zaten önceden e, ısıttığı bu toprak şey yüzeyi hızla alev ileri doğru yukarı doğru ilerlemeye başlar. Eğim de burada çok önemli. yüzde yirminin üzerinde eğim olduğu zaman yüzde yirmilik eğimli olan düz bir yere göre nispeten alev miktarı iki, iki buçuk, üç gibi yani katlar buçuk buçuk ekleyerekten alevler yükselmeye başlar. Daha yüksek alevler. Bu tabii daha ileriye yangını taşır.
Orman yangınları neden büyüdü?
Yangın çıkması için yangın üçgeni vardır. Oksijen, ısı ve yakıt. Yani bu bir haftada oksijen miktarı değişmedi. Oksijen miktarı aynı. Isı kaynakları da aynı. Yani terörist varsa bir hafta, bir hafta önce de terörist vardı orada. Burada değişen şey yakıt. Bu fön etkisi mevcut bütün bitki örtüsünü bir yakıta dönüştürdü. Sonra bu orman yanmaya başladıktan sonraki ormanın yayılma üçgeni ise araziye bağlı, yakıt ve yine hava şartlarına bağlı. Arazi kötü, yakıt çok, hava şartları da uygun değil. Böyle bir durumda bütün bu bölgenin aynı hava şartlarında, aynı engebeli hava şartlarında, aynı hava şartları ve yakıtı olan yerde yangınların büyümesi, patlaması normaldir. Burada tabii ki önemli olan şey yangınların küçükken söndürülmesi. Çok büyük orman yangınlarını yang-, ormanı feda etmeden söndüremiyorsunuz.
Yangınlar ne zaman sona erecek?
Yani şu anda devlet bütün imkanlarıyla orada. Bütün vatandaş yani yoğurt kabıyla dahil olmak üzere su taşıyor. Bunun için mücadele ediyor. Şimdi diyorum ya, orman yangınlarının bir kısmını yakıt bitene kadar, yani orman ağaç bitene kadar yanabiliyor bazıları. Onu söndürmek için önünde gidip önünde ya, ormanı yangını ilerlemesini engelleyecek ağaç vesaire bırakmamak gerekiyor. Böyle bir şey var. Nem miktarının artması artacağı gözleniyor. Sıcaklıklarda düşüşler bekleniyor. Bu orman yangınlarıyla mücadeleyi azalt, yani yardımcı olacaktır. Ama yangın riskini sıfırlamıyor tabii ki. Risk hep olacaktır. Ta kışın yağmurlar başlayana kadar. Yani orman yangını mevsimi bitene kadar bu tehlikeyle karşı karşıyayız.
Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu şu an sadece Türkiye'de değil, Kuzey Yarımküre'de binlerce orman yangını olduğunu belirtti. Yangınların en önemli nedeni ise meteorolojik şartlar. Yangınlar direkt iklim değişikliğine bağlı olmuyor. Manavgat'taki yangın fön rüzgarının etkisinde. Yangınların en tehlikelisi yamaç dibinde başlayanlar. Dipten yükselen alevler yukarıdaki bitki örtüsünde kavurmaya başlıyor. Arazinin eğimi ne kadar yüksekse alev yüksekliği de o kadar yüksek ve yayılması da o kadar fazla oluyor. Kadıoğlu'na göre meteorolojik durum önemli ölçüde değişmedikçe çok sayıda yangın çıkması muhtemel. Kışın yağmurlar başlayana kadar risk hep olacak.